Nereden buldum dedi. Araştırdım dedi. Evet. Ben aynı zamanda felsefe mezunuyum. Bunu ilave edeyim. 1957 doğumluyum. Bunu da söyleyeyim. 58 diye bana doğum günü yapıyorlar. O da Şubat'a geliyor. Şubat ayına geliyor. Anamla bacım da partiye geliyor. Bacım diyor ki anama. Ana sen otur. Ben de ağabeyim yanına çıkayım geleyim. Çocuklar da diyorlar ki, Suna abla diyorlar. Başkana doğum günü yapıyoruz. Sen de katıl. Suna bir şey demiyor, katılıyor ama aşağıda anam huysuz başlıyor. İnince diyor ki, nerede kaldınız bizim oranın çevresiyle? Biz 93 ağız Diyor ki, ana diyor, çocuklar yaş günü yapmışlar da vay abi diyor, ben bu çocuğu kışın doğurmamıştım ki doğum tarihini bilmeyen nesildeniz biz. Karakoç'un ifadesiyle zulüm ayında güneş çağıyız. Hira'dan dağından feyz alan Biz öyle bir Ve öyle bir milletiz. Yani Hira'dan dağından feyz alan Dağı derken milletimizi de tarih tarif ediyoruz zulüm ayında güneş çayı derken yine milletimizle de tarif etmiş oluyoruz. Bizim tarih sahnesinde olduğumuz zamanlara bir bakın. Atom bombasıyla insanları yok etmek yok. Sperdeniz'de, Hocali, yani dünyanın birçok yerinde yapılan katliamların hiçbiri yok. Bizim savaşlarımızın bile bir ahlakıdır. Onun için bu dünyanın tekrardan Yara Dağı'ndan feyiz alan, Tanrı Dağı'ndan inen çocukların yönetimine ihtiyacı var. Bunun altını çiziyor. Evet, değerli valim, Sayın Başkanım, değerli direktörüm, partilerimizin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, sizleri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle hakkınızı helal edin. Yani bugün neticede bir tatil. Evet, önemli bir günümüz. Demokrasi bayramı vesaire falan diyorlar da ben ikinci bir kurtuluş olarak görüyorum. Çünkü o geceyi iyiliklerine kadar yaşayan birisiyim. Ama yine de teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Çok sıkmadan, vaktinizi fazla almadan Zaten iletişim başkanlığımız çok kısa bir görsel her şeyi ifade etmiş. İnşallah bir anlatmaya çalışacağım. Evet. Her şeyden önce Büyük Atatürk'ün buraya ilk ayak bastığı bir sözle başlamak istiyorum. Sanıyorum ki burada ağırlık herhalde kilislerle. Öyle mi? Fransız'a karşı sesiniz çıkıyor da bana karşı da evet değil ya hayır diyorlar. <laughs> ben de şimdi hayranım ben. yani ya yani, yani, evet de ya hayır de. Evet. Biri da şöyle diyor size. İlk geldiği zaman ilk ayak bastığın Türk şehrindeki bu uyanıklığa cidden hayran kaldım. Ve bir daha iman ettim ki bu millet asla ölmeyecektir. Var olun aziz kilisiler. Bravo. <laughs> evet. evet. Yani bu kadar bir sayın Lavi, değerli rektörüm, belediye başkanım e, mutlaka ki bu organizasyon için ciddi bir çaba göstermişler. Ama neticede burayı dolduran, buraya gelen sizlersiniz. Hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Ve tabii ki kilis halkının yediden yetmişe kadını ile erkeğiyle işgal kuvvetlerine karşı destansı bir direniş vererek ve Büyük Atatürk'ün takdirine mazhar olarak o kazandığı zafer gününü adını taşıyan bir üniversitede sizlerle birlikte olmakta ayrıyeten benim şahsım için bir onur ve gurur vesilesi. Rektör hocama teşekkür ediyorum. Sayın Valime, Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Beni Böyle taşıyan bir taşıyan üniversitede ve böyle kahraman bir halkla oluşturduğunuz. Sağ olun. Evet değerli lazım Ülkemiz ne zaman, hangi dönem tam bağımsız her alanda tam bağımsız güçlü bir Türkiye olma hedefine doğru olduğu zaman içeriden ve dışarıdan bir takım çevreler hemen harekete geçirdi. Birileri şöyle diyebilir. Canım yıllarca bunu dediniz. İşte şu kadar tarafımız deniz, bu kadar tarafımız düşman. Evet, cidden öyleyiz. Çok kıymetli bir coğrafyada duruyoruz. Bu Allah'ın bir mütü. Ve birilerinin dediği gibi 1700'de falan gelmişteyiz. değiliz. Çok çok önceleri. İnşallah şu Göbekli Tepe kazıları bir nihayete erer. O zaman görürüz kim burada misafir, kim burada gerçekten sahip. Evet neticede bu Hira Dağı'ndan millet ne zaman ki uçağının başını havaya kaldırıyor bakıyorsunuz ki ya darbe ya sağ sol meselesi ya Alevi Kürt meselesi ya Kürt Türkmen meselesi mutlaka bir şeyle bizi içinize dünyaya çalışıyorlar. Hemen öyle getiriyorlar. Şimdi itirazlar tarihi diyoruz. Evet. Eee hocamız da söyledi. 12 Eylül mağdurlarından hisseler